Mert hocam, Avustralya'da iş bulabilir miyim? E, bu soruyu soruyorsanız e, doğru kafa yapısında değilsiniz ve doğru kafa yapısına geçene kadar e, iş bulma şansınız yüzde sıfır. E, bu soruyu sorup da iş bulan bir kişi ben şimdiye kadar görmedim. Varsa bilmediğim yazsın komentlerde. <laughs> E, çünkü insanlar göç sürecini çok hafife alıyor. E, zannediyorlar ki hani böyle gidecekler. Aa işte benim e, X, Y, Z kişi e, şuradan geldim, ben buyum, beni işe alın falan. Ondan sonra zannediyorlar ki aa tabii hoş geldin, otur bir çayımızı iç. Ondan sonra ta, biz de tam seni bekliyorduk. E, bu iş böyle değil arkadaşlar. Bambaşka bir kıtaya göç ediyorsunuz. Kendi evinizden on sekiz bin kilometre uzakta, e, kendine özgü kültürü gelişmiş yabancı bir ülke burası. E, ve dolayısıyla daha birinci günden mücadeleye başlamanız lazım. Hemen kollarınızı e, sıvayıp ondan sonra demeniz lazım ki evet ben burada kalmak istiyorum ve ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Bunu dediğiniz zaman önünüze çıkan engelleri engel olarak görmüyorsunuz. Her birini bir ders olarak görüyorsunuz. Her biri nasıl aşılır onlar üstünde çalışmaya başlıyorsunuz. Ee, ben bununla çok ilgili bir hikaye anlatacağım şimdi. Ee, on altıncı yüzyılın başında e, Aztek İmparatorluğunu ele geçirmek üzere e, Hernan Cortes beş yüz adamıyla beraber e, Meksika, günümüz Meksika kıyılarına yanaşmıştı. Kamp kurdular kıyıda. E, ve e, Hernan Cortes şunu gördü. Hani biraz misyondan bahsetti. Dedi bakın burayı ele geçirirsek e, bizim imparatorluğumuz olacak burası. Çok fazla zenginlik var. Ödül çok büyük vesaire. Fakat şunu fark etti. Askerlerin yarısı böyle gemilere bakıyor. Ya diyor ki ya İspanya zaten güzeldi. Ondan sonra bizim e, evimiz orada, ailemiz, arkadaşlarımız orada. Niye atlayıp geri dönmüyoruz? Ne işimiz var burada? İşte orman çok sık, e, işte şey, e, et, etraf orman, can, yaratıklar var. Ondan sonra böcekler var falan. Düşman çok güçlü vesaire. Askerler böyle yarısı motivasyonu gitmiş durumda. Yani bir kısmı tabii savaşmak istiyor vesaire falan ama Cortez ne yapsa uğraş, uğraştı etti, bir türlü bunları ikna edemedi. Ee, misyona odaklanmak için ve şunu gördü, yani odaklanmazlarsa önlerindeki engellere misyon başarısız olacak. Neyse sonra bir gün bir sabah uyandılar. Koya bir baktılar, gemiler batmış. Gemiler batıyor. Ondan sonra askerler gittiler işte, dediler ya ne oldu bu gemilere falan. Cortez şey dedi.
Ya e, kurtlar yemiştir dedi. <laughs> Ondan sonra tabii askerler bir noktada anlıyor Cortez'in aslında adamlarından birine o gemileri batırttığını. Ondan sonra ve ne oluyor bu noktada? Geri dönüş yolu kesilmiş oluyor. Tabii böyle bir ayaklanmaya düşünüyorlar. Diyorlar işte bize böyle bir şey nasıl yaparsın, seni idam edeceğiz falan. Ondan sonra ama iş işten geçmiş artık. Her adama ihtiyaçları var. Birbirlerine çok sıkı sarılıyorlar ve e, kendilerinden sayıca çok daha üstün olan düşmanı yenip bütün imparatorluğu ele geçirip e, kendi imparatorluklarını kuruyorlar. E, bugünün işte Meksika'sında Hernan Cortez'in hikayesi. E, yani eve geri dönüş yolunu kapatmış olmak onlar için aslında bir dönüm noktası oluyor. O zaman gerçekten e, yüreklerini ortaya koyup savaşabiliyorlar. Ama sizin kafan, aklınızın bir köşesi sürekli geri dönüş yolunuzdaysa geri dönüş, geri dönüp hani orada hayatı, eski hayatınıza devam etmek size cazip geliyorsa önünüzdeki engellere odaklanıp burada iş bulmanız e, çok zor olacaktır. Dolayısıyla ilk önce kafa yapınızı değiştirmeniz lazım. Gemilerinizi batırmanız lazım ki önünüzdeki engelleri aşmaya odaklanabilin. Bana da Mert Hocam Avustralya'da iş bulabilir miyim sorusunu lütfen sormayın. Çünkü benim şimdiye kadar otuzdan fazla başarılı öğrencim oldu. Hiçbiri bana bu soruyu sormamıştı. Ee, ondan sonra ben de bu soruyu sormadım buraya gelirken. Dedim ki ben böyle, böyle bir hedef koydum kendime. Ee, merak ediyorum Avustralya'yı. Bu, e, buraya yerleşmek istiyorum. Burada uzun vadede kalmak istiyorum. Ve bunun için ne yapmam gerekiyorsa hazırım dedim. Ee, ve her şeyi de yaptım yani. Hani takım elbise de sattım, fish and chips de sattım. İş arayışım uzun sürdüğü için oldu bunlar tabii. Ee, bu arada onu da söyleyeyim. Ee, çok böyle hafife alıyor arkadaşlar optimistik olarak. Gelir gelmez selam verip iş bulacağını zannediyorlar. Hazırlıklı gelin. Ee, burada ilk yapmanız gereken şey ayaklarınızın üstünde durabilmek. Ee, dolayısıyla nakit akışınız çok önemli. Ee, casual iş yapmaktan çekinmeyin. Ee, biraz şey gibi, yeniden doğma süreci gibi oluyor bu. Onu öyle söylüyorum ben buna. Ee, mesela biz burada doğup büyümüş olsaydım ben on altı yaşımda hani bir casual iş yapıp kendi ayaklarımın üstünde durabilecektim. O açıdan yani Avustralya çok bireysel bir ülke. Bu olumlu yanlarından bir tanesi. Ee, ne kadar genç olursanız olun kendi ayaklarınızın üstünde durabiliyorsunuz. Buradaki e, asgari ücretin yüksek olduğu sebebiyle. E, e, buraya yeni gelen, gelen bir göçmen olarak da e, buranın bir kültürünün bir parçası, adaptasyonunun bir parçası olarak da E, ben çok tavsiye ediyorum casual olarak çalışmayı. Bu aynı zamanda sizi kalifiye işinizde de cüretkar yapacaktır. Çünkü ben biliyorum ki yarın beni kapının önüne koysalar ben aynı parayı, e, hadi aynı para olmasa da <laughs> yine de idare edecek kadar parayı e, giderim. E, yani tarlada çalışırım ben. Niye çalışmayayım? Güzel parası <laughs> çünkü. Hani giderim mesela mantar toplarım en kötü, ne olacak? Ondan sonra yani bu hem size böyle bir alçak gönüllülük katıyor hem de e, kaybedecek bir şeyiniz yok yani. Öyle olunca daha cüretkar hareketler yapabiliyorsunuz. E tabi cüretkar hareketler yapınca da daha büyük işler başarabiliyorsunuz. O şekilde e, beğendiyseniz beğenin, yorumlarınız varsa yorumlarınızı yazın, e, subscribe olun, paylaşın, faydalansınlar.